Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali.
Baba bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Eskişehir Sazova Parkı'ndayız. Mükemmel bir yer, mükemmel bir hava. Gerçekten gelip görmenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar ikinci bölüm, ilk bölümde ilk bir tek babam çekmişti. Ee, o zaman ben Trabzon'daydım. Şimdi ikinci bölüm olarak ben de geldim. Ee, baba şu an neyin üstündeyiz?
Evet. Valla şu anda Nuh'un gemisini yani şöyle bir gösterelim. Bakın.
Şöyle. Allah düşüyordum.
Yavaş çek. E, görüyorsunuz bakın şu anda e, Nuh'un gemisi. Tabii bu şey maket olarak da yapmak gerçektir.
Mak ya maket gerçek değil.
Şöyle çek şuraları.
Çektim çektim. Evet e, yavaş.
Evet. Şu an yavaş yavaş
Nerede bizimki? Ha, çıkış oradanmış.
biz yavaş yavaş şeye doğru gideceğiz.
Ee, baba ilk gel.
Neresi orası? <laughs> Ha, Masal Şatosu.
Masal şatosu.
Tamam hadi.
Baba ilk geldiğinde sen çekmiştin değil mi bir şey video?
Evet.
Onu da kanalda bulun.
Çektim o.
Ay beni çok güzel çekiyor. Ahmet çek, çeksene bize babanla.
Sen şey yap. Evet şöyle gösterelim. Güzel. Etraf güzel. Şöyle. Ee, G B S'in Eskişehir'de olanlar, e, G B Bursa İnegöl'de olanlar da yaklaşık bir buçuk saatte e, gelebilirler. Lütfen yoruma yazsın. Nerede o? Gözükmüyor. Gözükmüyor ağaçlardan dolayı.
Evet. Arkadaşlar şu an
Devam ki. Buna basmamız lazım. Buton, ha butona basma pardon.
hadi gel. Şu an gidiyoruz.
Ama ben ben butona bas.
Tamam hadi.
Bekle butona bas. Ya çık ben bas.
Heh.
Geç. Gel abla oradan. Ha. Ben butona basacağım. He. Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar.
Ya kapatsana.
Kapanmaz kapanmaz. Hadi hadi.
Bak butona bastım.
Evet çıkıyoruz.
Eee.
Şu anda neden? Şatoya doğru ilerliyoruz.
Şatoyu hatırlayanlar yazsın yoruma. Şöyle aşağıda.
Eskişehir'de Sazova Parkı'nda.
Baba bu sefer yukarı çıkacağız mı?
Çıkacağız. Geçen sefer de geldiğimde çıkamadım çünkü pandemi dolayısıyla izin vermediler ama bu sefer herhalde çıkarız.
İnşallah.
Şöyle etrafı da göster.
Şöyle göstereyim zaten.
Yavaş göster ama. Bakın şöyle. Arkada şey var gene.
Ne?
Bilmem ne bir şey var bilmiyorum.
Bir şey var orada.
Bir şey var bilmiyorum.
Giriş galiba. Şöyle.
Bakın şatoyu göster.
Gözüküyor şöyle. Göstereyim.
Bakın şato şimdi çıkacağız. Orası gerçekten mükemmel bir yer.
Şurada ne var? Küçük bir tane ev var orada.
O Şirinlerin evi. Ne bileyim ben.
<laughs> Şöyle ne, ne? Şöyle.
Onlar göster. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz yavaş yavaş.
Ay. Baba çimenlere basma, yol var orada.
Yani bir şey olmaz.
Şöyle çekeyim sizi üçünüzü.
Şu an biz video çekiyoruz.
Ha öyle mi?
Ee, kanal videosu.
Evet.
Bakın şöyle kim kim geldi?
Bak kim kim geldik?
Valla Trabzon'dan misafirlerimiz geldi.
Aynen.
Ablam geldi, arkadaş geldi. Biz çocuklarla böyle geldik işte.
Ay, dur şurası gözüküyor. Şurası.
Evet ya, yakından geldikçe daha da güzel gidecek.
Biz gidelim yavaş yavaş yani.
Hadi biz gidelim.
Ee, uzun süredir de video çekmiyoruz.
Baksana şuna nasıl.
Bu da Eskişehir SAZOVA Parkı'nın ikinci bölümü olarak e, kanalda durur büyük ihtimalle.
Ne güzel.
Ee,
Onu ben tek bir de kısa çektim. O yüzden o kayıt daha.
ya senin telefonda yer sıkıntısı var. O zaman ben çekememiştim. Ben Trabzon'daydım ama şimdi üçüncü dakikaya geldik bile.
Evet. Evet arkadaşlar, nasıl? Eğlen gördüğünüzde e, beğeneceğinizi sanıyorum.
Bak peki buradan e, Bursa İnegöl'de kaç saatte geldik?
Sonra ben e, İnegöl'den geldim. Özel arabayla geldiğim için bir saat falan sürdü.
Aynen ben söyledim ama bir saat oldu değil mi?
Bursa'dan e, Bursa'dan bir buçuk saat falan sürüyor. Bir buçuk iki saat falan sürüyor.
Aynen.
İstanbul'dan tabii gelenler için İstanbul'da farklı. İstanbul'dan en az altı saat sürüyor.
İstanbul'dan kaç saat sürüyor? Çok uzun.
Evet, maalesef.
Ve
Ama Osman Gazi Köprüsü olduktan sonra tabii ki zaten İstanbul-Bursa arası iki buçuk saat.
aynen.
Ee, Bursa'da işte burası bir buçuk saat, iki saat desen iki, dört buçuk, beş saat gibi geliyor.
Bak bunu almıyorlar mı?
Özel arabayla. Ama otobüsler yo.
Bunu, bunu almıyorlar mı?
O bitti artık onun işi.
E şimdi girmek istesem giremem.
Hayır. Tek seferlik oğlum.
Tamam ben bunu ana olarak saklarım.
Aa, bunu. Bunlar orada kaldı.
Gelsin ama. Kalyon müze gemi.
Evet arkadaşlar.
Dip Koçan'da giriş bileti şöyle. Ben bunu ana olarak yine saklarım. Hehe.
Ee, yani evet arkadaşlar. Şu etrafı çek.
Geçik.
Hep kendini çekme. Görsün millet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buranın temiz temiz temizlik.
Ben daha çok oyun videosu çekiyorum, sen de o. Ana şuradaki ne?
Bir şey olur mu?
Fil.
Tamam tamam. Tamam tamam. Buralar gerçekten e, Eskişehir Belediyesi çok güzel çalışıyor.
Şey gitmiyor mu? Onlar da oradan gitmiyor mu?
Tamam mı? Ya oradayım. Eskişehir Belediyesi çok güzel çalışıyor. Tertemiz bakın.
Aynen.
Yerlerde yani şu an Eskişehir Belediyesi çalışıyor gerçekten, temizlik işleri çalışıyor.
Yani şöyle. Aynen.
Bunlar nereye gidiyor?
Şu an bayağı bir yaklaştık.
Oradalar.
He onlar şey.
Evet.
Bu çimenleri niye basıyor?
Çimlere basmayalım lütfen.
<laughs>
Evet arkadaşlar böyle.
Güzel ya. Yukarı çıkarsak da ee, gösteririz.
Nerede?
Yavaştan bayağı bir geldik.
O taraftan gitmişler.
Nerede onlar? Ha onlar tam orada.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Evet kolay gelsin dedikten sonra ben bu çok mütevazıyız.
Bunlar nereye gidiyor? İşte buradan direkt aldım.
Şşş.
Gel böyle gidelim de şöyle.
Ya oradan şey burada zaten direkt.
Ha gel de onlar da oradan.
Onlar da böyle gelecek.
Evet arkadaşlar yavaş.
Onlar yolu uzatıyor. Biz yolu.
Evet.
Aslında galiba burası çıkış ha. <laughs> Çıkıştan giriyor.
Çıkıştan mı giriyoruz?
<laughs> Galiba.
Olsun, sıkıntı yok.
Çünkü herkes böyle geliyor. Olsun ya çok.
Biz ters yöne giriyoruz.
Aha bir tane maketi. O çıksana.
Evet, bunlardan mı?
Dinozor. Dinozor.
Gösterdim mi dinozorları?
Gösterdim. Ana dur dur. <laughs> Kaydırakmış da bu. Kaydırakmış bu. Kayayım mı?
Ya çok ufak. Gel gel.
<laughs> Ama kaymak istedim.
Bunlar nerede lan?
He, oradalar. Hadi gidelim.
Bizimkiler nerede?
Ya oradalar işte. Geliyorlar. Bak şuradalar şimdi. Gel. Neredeler? Bak buradalar. Yok. Oradalar. Diğerleri nerede?
Evet arkadaşlar.
Bu ne? Bu kimmiş?
Bu şey galiba.
Yazmıyor ki.
Bilmiyorum yani şey var.
Şöyle. Masal şatosu. He, of bak bak şimdi. En yakınına gel. Baba gel. Fotoğraf çekeyim mi seni şurada?
Ha?
Fotoğraf.
Nerede? Ben burada çok fotoğrafım var oğlum.
Beni çeksene.
Tamam çekeceğiz.
Yok, burada fotoğraf simgesi var. İstersen çekersin. Şöyle en yakından göstereyim. İçeriye inşallah girebileceğiz. Ee, girebileceğimizi düşünüyorum. Tabii girebilirsek de onun gideceğiz. İki dakika videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar daha yakından.
Evet ilerliyoruz ileriye doğru.
yedi dakika oldu.
Tamam olsun.
Sen bir iki dakika falan da herhalde. Aslında o video, o videoyu silip bunu mu koysak?
Evet burası şatoymuş.
Baksana millet çıkıyor çıkmış.
Nereye?
Baksana, görmüyor mu insan?
Oğlum oraya kadar çıkabiliyor musun? Yukarı T T P'ye kadar.
Oraya çıkma şansın var mı?
Var tabii, merdivenler var.
Ha.
Biz en tepeye
Ben en son öyle yüksekte camiye çıktım. <laughs> Ama camiler daha küçüktür değil mi burası? Neyse ben yukarı çıkarken devam edelim şöyle durdurayım. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, yukarıya çıkmayacağız. O yüzden ee, şöyle daha da yakından şey yapayım. Şöyle. Yukarı çıkmayacakmışız. Öyle diyor ama
daha yakından çek. Yani biraz da tam yakından.
şey, o yüzden böyle çekmekle şey yapayım.
Bir tane bir tane. Tam yakın.
Baba yukarı çıkmayacağız.
Evet.
Yok, yapacak bir şey yok. Olsun.
Havan istemiyor.
Yapacak bir şey yok ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ee, yakından gösterdim. İçeriden de göstermek isterdim ama e, içeriden gösteremeyeceğim. Ee, olsun. Yapacak bir şey yok. Böyle daha da gezecek yerlerimiz olduğu için ee, çekemiyorum maalesef içeriden ama olsun dediğim gibi. Ama çok karışık ya.
Gelin şimdi beraber çek.
Ben ben de bir sürü fotoğraf var burada.
Ha? İki dakikaya geliyor. Arkadaşlar Sazova videosunu burada sonlandırıyorum. Şöyle şöyle tam bir dakika. Şöyle şuradaki detayları da gösterip videoyu sonlandıracağız. Babamın yanına gidip sonlandıracağım. Burada Profesör Doktor Yılmaz büyük şeyler varmış. Ee, şöyle göster. Şurada bir orada araba. Heh. Fotoğraf çekineyim. Bir dakika geliyorum. Hemen fotoğraf çekinip geleceğim. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi madem yukarı çıkamıyoruz, yapacak bir şey yok. Alamayacağım bu. Ee, şöyle gişenin e, oraya doğru gideceğim madem şey, ama yukarıya da çıkmak isterdim ya, ama yapacak bir şey yok artık, bir dahaki. Bu e, başta büyük ihtimal Sazova Parkı ikinci bölüm olarak görürsünüz. Ben bilmiyorum şu an. Yani koymuşumdur da çok ama şu an göremiyorum çünkü video. Evet şöyle en dibine kadar yukarı çıkmadığımız şeyin en dibine kadar. İçeri giremiyoruz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir fotoğraf daha çekip geliyor. Geri geldim. Evet. onuncu dakikaya girdik. yirmi değil miydi lan? Ha dokuz doğru. Evet bu kadar. Burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, şuraya oturayım. Birazdan e, videoyu şöyle tekrar göstereyim. Masal Şatosu. Şöyle mekan burası. Bizimkiler orada. Ben de burada oturuyorum. Bakalım birazdan video sonlandıracağım. Babamı bekliyorum. Fotoğraf çekiyor şu an. Fotoğraf çekim bittikten sonra ee, şey yapacağız. Şu an kaydediyorum. Kamerada şey olarak da çıkıyor ve babamın yanında video bitiriyorum. Evet şöyle arkadan göstereyim. E, halam var şu an onu şey yapamayacağım, çekemeyeceğim. Baba!
Ha,
Evet videoyu sonlandıralım mı?
ne?
Videoyu sonlandıralım mı?
He, sonlandıralım. Başka yere de gideceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Onu da onu.
Onu da çekeceğim ama onu ayrı bir video olacak.
He. Tamam.
Arkadaşlar like atıp kanala abone değilseniz abone olun.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz ve bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.